Geleceğimizin güvencesi sevgili çocuklar, sevgili velilerimiz, Mezitli'nin çok saygıdeğer, çalışkan, genç, yakışıklı belediye başkanı sevgili Neşet Tarhan dostum ve bu etkinlikte Mersin Barosu ve Mezitli Belediyesi ile birlikte emek sarf eden, öncelikle meslektaşı olarak söylüyorum, Çocuk Hakları Merkezimiz, ÇUGİDER, Mezitli Soroptimist Kulübü ve Mezitli Lions Kulübü'nün değerli başkan ve yöneticileri, sizleri şahsım ve Mersin Barosu adına sevgi ve saygılarımla selamlıyorum öncelikle. Yaşasın Cumhuriyet ve iyi ki Cumhuriyet'in birer eşit vatandaşıyız. Hiç kimse ama hiç kimse Türkiye Cumhuriyeti'ni geldiği yoldan ve yönden geri götürmeye heveslenmesin. Türkiye Cumhuriyeti'nin eşit yurttaşları asla hiç kimseye, hiçbir zümreye kul, köle veya teba olmayacaklardır. Neden baro olarak buradayız? Baro, Mersin Barosu, Avukatlık Kanunu'nun başka hiçbir kurum kuruluşa vermediği bir yetki ve görevi taşıyor. İnsan haklarına ve hukukun üstünlüğüne işlerlik kazandırmak. Türkiye'deki en önemli insan hakkı, yaşam hakkı, çocuklarımızın hakkı. Çocuklarımızın üzerinden ellerini çekecekler. Çocuklar iyi şartlarda yaşayacak. Çocuklar okuyacak. Çocuklar geleceğimiz olacak. Ve işte Mustafa Kemal Atatürk, Ulu Önder Atatürk Anadolu ihtilalini tamamladıktan sonra bu güzel bayramı çocuklarımıza armağan etti. Çünkü geleceğimiz çocuklar. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Sevgili çocuklar, velileri, değerli Mersin Barosu Başkanı ve yöneticileri, Mezitli Lions Kulübü, Mezitli Soroptimist Kulübü ve ÇUGİDER Derneği başkanları ve yöneticileri. Bugün 23 Nisan dünyada örneği tek olan çocuklara armağan edilmiş bir bayramı kutluyoruz.
22 Nisan 1920 gecesi Atatürk kendisiyle beraber vatan sevgisi olan Türkiye'nin değişik illerinden gelen milletvekilleriyle toplanıyor. İmparatorluğa karşı, İstanbul hükümetine karşı mecliste toplantı yapıyor ve Cumhuriyeti kuruyor. Artık imparatorluğa tebaa şekilde yönetilmeye, halife yönetimine son veriyordu. Ulusal Kurtuluş Mücadelesi sonrasında ilk ulus devleti kuruyordu. Bu günleri unutturmamak gerekir, yaşatmak gerekir diye düşündük. Bizim her organizasyonumuzda beraber olan sevgili dostumuz Alpay Antmen, Mersin Barosu Başkanı olarak bizlere destek verdi. Aynı şekilde demin adını saydığım derneklerde destek verdiler. Ve bugün yine aldığımız bir kararla 19 Mayıs günü yine belirleyeceğimiz bir mekanda Mersin Barosu ve diğer kuruluşlarla beraber daha coşkulu şekilde, gençlerimizin de katılacağı şekilde bir etkinlik düzenleyeceğiz. Biz bugün iki cümleyle tanımlamak istedik 23 Nisan'ı. Sevgili dostumuz yine şair Ataol Behramoğlu'nun önerisiyle oldu bu. Ve Türkiye'nin yetiştirdiği biri yaşayan, biri yaşamayan, şu anda aramızda olmayan, biri Nazım Hikmet, birisi Ataol Behramoğlu'nun dizileriydi bunlar. Ataol Behramoğlu diyordu ki, çocuklar çiçeği insanlığımızın, çocuklarımızın tişörtünde bunları görüyorsunuz. Yine Nazım Hikmet diyordu ki, çocuklara kıymayın efendiler diyordu. Günümüzde çocuklara karşı yapılan birçok olumsuzluklara karşı işte bu 23 Nisan'larda ve diğer günlerde bunları haykırmamız gerekiyor. Siz Cumhuriyet dostları bizlerle beraber olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Tümünüze sevgi ve saygı sunuyorum.